Şişli Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle barolar, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, konunun uzmanları bir araya gelerek Sokak Hayvanları Yasası hakkında stratejik eylem ve risk azaltma planı toplantısı gerçekleştirdi.
Bu konu tabii şu anda Türkiye'nin ana gündemlerinden biri. E, bu konunun yerelde doğru konuşulması gerekiyor. Ee, Sayın Ekrem Başkanımız da aynı şeyi söyledi. Bu yasayı çıkarırken kime sordunuz? Türkiye Belediyeler Birliği'ne sorulmadı, yerel yönetime sorulmadı, uygulayıcılığa sorulmadı, sivil topluma sorulmadı. Bir şey çıktı ve bir kriz var. E, Şişli'de bu işi e, ortak bir akılla, ortak bir masada, bu çalıştayla kendi durumumuzu, sorunumuzu ve bu konuyla ilgili nasıl bir çözüm yol haritası e, önümüze koymamız gerektiğine ilişkin bir ortak çalıştay programı yaptık.
Aslında hayvan hakları konusunda ya da hayvanların korunması konusunda bir takım önlemler alınması gerekiyordu. E, ama şu anda hazırlanmış olan yasa sadece e, saldırgan, hastalıklı ya da zararlı ırkları değil, e, hepsini içeriyor. Bu da tabii ki çok üzücü bir durum.
Bir şekilde sokak hayvanları ile ilgili e, popülasyonu, bu popülasyon kontrolü, popülasyonun yönetimini en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Yani kısırlaşma sayılarını da düşürmeden daha iyi bir hizmet vermeye çalışacağız.
Baro olarak hak temelli çalışıyoruz ve hakların, hayvanların haklarının ellerinden alınmasına yönelik her türlü yasanın, her türlü mevzuatın, her türlü düşüncenin de karşısında yer alıyoruz.
Hayvanları Koruma Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı. Tüm kurum ve kişilerin de yine görüşlerini almak üzere bugün burada toplandık.
Kanunla ilgili atacağımız adımlar örnek oluşturursa bölgelerde, yerelde, kanun da buna uyum sağlayacağıyla ilgili benim hala umutlarım var.
Umarım buradaki çalıştayda güzel sonuçlar çıkarırız ve Şişli Belediyesi adına yeni stratejik plan döneminde güzel, aktif ve yerine getirilebilir gerçekçi hedefler koyarak ayrılırız.